Ve Ativali oynadı. Ve uzatma başladı değerli futbol severler. Türksel Süper Kupa'da. Sahiden sol tarafa doğru. Yasin hareketlendi. Savunmanın arkasına doğru saktı. Yasin son çizgiye ortasını yaptı. Bir elle müdahale bekliyor Yasin. Mete kalkavan, Hayır dedi. Olcay'ın arapası. Yeniden Olcay. Bir vuruş. Farklı şekilde dışarı. Yanına Tosic geldi. Ona vermedi Oğuzhan. Bir kez daha Olcay. Toz 3 bindirme yaptı Olcay. Oğuzhan. Bu bulunduğu bölgeye şut üstten dışarıya. Çok güzel bir pozisyondu. Topun gelişine vurdu Kuar Yok baba bu baba baba sarı bu. Evet evet. Gelişi Ama hani sarı bunun Geldiniz dokunmadınız böyle bir pozisyonda. Oldu. Bir kafa gol oldu. Gol oldu adrese teslim bir pas. Golü Hakan Balta attı. Şeycu'nun pozisyon aldığı, pas istediği bölgede Slider adrese teslim bir pasını yolladı. Hakan Baltada da tık diye dokunuverdi. verdi. Hocam ayıptır söyleme sabah ne dedi? Yanlış duruyorlar. Gördün mü? Andreas Beck ileri çıktı. Beck ve Olcay. Olcay yaptı ortasını. Ters taraf. Kuarejma bir kafa. Seker topu alana gidiyor. Gol! Kuarejma'nın golü. Skora dengeyi getiriyor Beşiktaş. Hakan Balta'nın golüne. Olcay yapıyor ortayı. Bir kafa. Ters bir hamle var. şeycuda Şeycu birinci yaptı atamadı adı. İkinci dağıttı. Kuarejma içeri çeviriyor Bunu Seju'nun Kalesine attığı gol olarak öyle zannediyorum Kayda geçirmek evet, lazım Hani evet. vuruşu Kuarejma yaptı ama Hayır. Biz Go bunu Seju'nun Kendi kalesine attığı gol olarak Notlarımızın arasına kaydı boşluk var Kuarejma orada Kuarejma ve Buruma Kuarejma Buruma Kuarejma ekip portekizli. Kuarejma yerde Metakal kalan hemen olayın Dibinde bir çalım. İkincisi gelecek mi? Serbest vuruş Beşiktaş'ın. Ama attırmadı. O vuruşu kullandırmadı Mete Kalkavan. Yerini aldı. Muslera bakamıyor vuruşu. Selçuk topun gerisinde üzerine doğru geliyor. Tolga kalede vurdu Selçuk. Ve Galatasaray dengeyi bozdu. Onun işaretini verdi. Oğuzhan vurdu Muslera çıkarttı. Muslera çıkarttı. İl Hakan topun üzerine geliyor. Vuruşu topağlarda. Tolga ile topu attı. Cenk Tosun dışarı gönderdi. Cenk adaşı Tolga Zengin kalede. Tolga vurdu ve Galatasaray 3. penaltıyı da gole çevirdi. Heyecan dorukta. Mete Kalkavan'ın uyarıları. Muslera kalede topun gerisinde Atiba Hutchinson Atiba ve Muslera Galatasaray Türkcell